Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, vefat etmiş olan yakınlarınızın rüyalarınıza girmesi çok açık rüyalardır. Çok hayırlı rüyalardır. Çok gerçek rüyalardır. Benim vefatımdan sonra size haberi sadık olarak, sadık haber olarak rüyalarım kalmıştır. Rüyalar kalmıştır. Rüyalar önemlidir. Dolayısıyla herhangi bir yakınımız rüyamıza girebilir. Bu çok açık ibretlerdir, işaretlerdir. Ona dua ettiğimiz zaman, Kur'an okuduğumuz zaman, zikredip de mükafatını o yakınımızın ruhaniyetine bağışladığımız zaman bizim rüyalarımıza gelebilir. Allahü Teala müsaade eder ruhların bazılarına. Çık dolaş. Ruhlar hapistir. Nerede? Berzah aleminde. O alem kısıtlı bir alemdir. Kur'an diyor ki onlara her sabah ve akşam gidecekleri yer gösterilir. Kabirde yatan geçmişlerimize. Şimdi bedenleri kabirde yatıyor ama ruhları başka bir alemde. Berzah aleminde. Şimdi bazılarına Allahü Teala izin verir. Çıkarlar ve yakınlarını, akrabalarını dolanabilirler, dolaşabilirler. Benim bu yakınım ne yapıyor? Bizi hatırlıyor mu? Bize dua ediyor mu? Yoksa kendi keyfine mi düşmüş? Bunlar bakabilirler. Bunları unutmamak lazım. Öldü gitti, toprak oldu bitti dememek lazım. Bu müşrik düşüncesidir. Hayır. Dünyaya gelen her insan ölümsüzdür. Ya hocam insan nasıl ölümsüz? Herkes ölüyor. Allah'ın ruh verdiği her insan ölümsüzdür. Artık o muhatap demektir. Allah'ın muhatap aldığı adam demektir. Son nefesini verir, dünyasını değişir, ölmez. Kabre girer, kabir alemi başlar. Kıyamet kopar, mahşer alemi başlar. Hesap görülür, cennet alemi ve cehennem alemi başlar. Bak ölümsüzsün. Bunların hepsini göreceksin. O zaman sonsuz olan yaşam için çalışacaksın. Bunu arka plana atmayacaksın. Sapık hocaların dediğine bakmayın. Ruhlar bizim okuduklarımızdan haberdar değillerdir. Onlar kendi dertlerine düşmüşlerdir. Hayır, böyle bir şey yok. Bazıları çıkar derler ki kabir azabı diye bir şey yoktur. Onlarca hadisi reddederler. Ayetleri reddederler. Bak Allah diyor ki onlara gidecekleri yerler sabah ve akşam gösterilir. Kimlere? Eğer okul ibadet içinde Allah'a muti olarak güzel bir şekilde yaşamışsa kabri ona cennet bahçesi olur. Allahü Teala ona sabah ve akşam cennette gideceği yere gösterir. Ve okul şöyle der. Ya Rabbi bir an evvel şu kıyamet kopsa da oraya gitsem. Hesap kitap görülse de bir an evvel şu cennetteki yerime kavuşsam. Öbürsü namazsız, niyazsız, asi adam. Ne sohbeti var ne cemaati var. Kafasına göre yaşıyor. Vur patlasın, çal oynasın. Öbürsü de sabah ve akşam cehennemde gideceği yeri görür. Ya Mevlam buradaki azaba razıyım, yeter ki oraya gitmeyeyim. Bu kıyamet kopmasın. Bakın ikisi de dua ediyor. Birisi kopsun da sonuç gelsin diye dua ediyor. Birisi de kopmasın diye dua ediyor. Kabir azabı vardır.
Bundan kaçış yoktur. O zaman azap görmemek için peygamberin buyruklarına bakacaksın. Bir tane buyruk söyleyeyim. Kabir azabının en çoğu ayakta bevledenlere gelecektir. Ayakta bevledenler, küçük abdestini ayakta bozanlar. En büyük kabir azabını bunlar yaşayacaklardır. O zaman yapmayacaksın kardeşim. Bak sana peygamber buyuruyor. Var mıymış kabir azabı? Varmış. Al sana hadis. Ama yok, biz hadislere göre amel etmeyiz. Biz peygamber sözüne bakmayız. E kardeşim, peygamber sözüne bakmayız diyorsun. Namazların dört rekat kılınacağını, sabah namazının iki rekat kılınacağını, zekatın nasıl verileceğini, orucun nasıl tutulacağını hep bu hadislerden öğrendin. İşine gelince hadise bakıyorsun, işine gelmeyince, korkunca, kabir azabı deyince yok biz hadislere bakmayız diyorsun. Münafıklık değil mi bu? Sen münafıksın. Öyle yok. Onları nasıl peygamberden öğrendiysen aleyhissalatü vesselam, bunu da peygamberden öğrendin. Kabir azabı var. Kaçacak yerin yok. Hazırlan. Hazırlan. Peygamberin amel ettiği gibi amel edersen düçar olmazsın. Bu kadar basit. Bir hadis daha söyleyeyim. Yatmadan önce her akşam Mülk suresini okuyana kabir azabı sirayet etmez. Bu da başka bir hadistir. Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir. Hani bizim Arnavutlarda Yasin, Tebareke ve Amme çok okunur. Cüzler vardır böyle. Tebareke bu surelerden önemlilerden bir tanesidir. Efendimiz bu sureyi şöyle methetmiştir. Yatmadan önce her gece kim Mülk suresini okumayı adet edinirse kabir azabına sirayet edemez. Al sana garanti. Kabir azabı var demek ki. Yoksa böyle bir hadisten bahsetmezdi Efendimiz.
Şu diyor. Bu kişiler için söylüyorum. Gidip gelen var mı diyor.
Allahu Ekber. Ya böyle söz olur mu? Allah.
Diyen.
O zaman cennete inanmayacaksın. Gidip gelen var mı cennete? Bu kadar zaman geçmiş, binlerce yıl geçmiş. Aramızdan bir tane cenneti gören var mı? Ben cenneti gördüm diyen bir tane peygamber var mı? Bir tane İslam alimi var mı? Yok. O zaman demek ki cennet yok. Bu mantıkla bakarsak böyle düşünmemiz lazım. Haşa, adam dinden çıkar ya. Allah Kur'an'da diyor ki kardeşim, ben iki yol yarattım. Sağ taraftan gelenler, sağcılar cennete girecektir. Sol taraftan gelenler, solcular cehenneme gidecektir. İki yol var. Üçüncü yol yok. Allah var diyorsa bitmiştir kardeşim. Gidip gelene bakmayız biz. Biz onun dediğine bakarız. Bu imandır.